Halkın, vatandaşın gündemini soruyoruz. Gündeminiz nasıl ablam? Her şey yolunda mı, güzel mi?
Ben konuşmuyorum.
Soruyoruz.
Yolunda değil hiçbir şey.
Neden?
Neden? Başlarsam konuşacağım ama yani konuşmak istemiyorum çünkü karşıt görüşler var ve yani bana göre yolunda değil.
Sadece size soruyoruz.
Ülke bitmiş. Ham madde ham madde diyorlar. Hala bir ham madde şeyi yok, ilerlememiş. Gündemimiz Sezen Aksu olmuş. Dolar bu kadar çıkmış. Bir gecede çıkıyor, bir gecede düşüyor. Eğitim sistemi var mı? Yok. Bir gecede eğitim sistemini değiştirdiler. Bu çocukların...
Elinizle telefonla gezerseniz eğitim sistemi
Allah, telefon soran biri çıktı. Amca bu her şeyi...
Evet öyle. Ben bütün bak geziyorum. Herkes elinde telefon. Ders çalışan yok. Git üniversite talebelerine.
Sen bu telefondan ders çalışıldığını biliyor musun?
Hangisi çalışıyor? Hayır. Öyle bir şey kabul etmiyorum ben. Telefonla ders çalıştığını müstesnalar olabilir. Ama sürekli bu telefonla ders çalışılmaz.
Her
Biz de yaşadık onu.
telefonda bir sürü teknoloji
Ama bu kadar olmaz ama. Ha ondan sonra da Türkiye şöyle oldu böyle oldu diye ağlarsın.
ayak
Hangi Türkiye çökmüş? Bana onu söyle.
çökmemiş. Çökmemiş mi?
Neresi çökmüş ya bunu söyle.
Fabrikamız var mı? Fabrikaları saysana bana.
Neresi çökmüş kızım? Söyle.
Türkiye'de ne kaldı?
Çöken yeri söyle ya.
Sen geçinebiliyor musun?
Satılmadık ne kaldı? Satılmadık.
Hayret bir şey.
Sen geçinebiliyor musun?
Atatürk'ün yaptığı fabrikalar nerede?
He amca konuş, sen konuş.
Hangi fabrika ya?
Bütün fabrikalar.
Ya dünyada hangi ülkede fabrikayı devlet işletiyor?
Kazanıyor. %160 kazanıyor.
Buyurun hanımefendi.
Atatürk'ün kurmuş o. Atatürk'ü tanımayanlar var ya.
Evet, şimdi birazcık araştırmaları gerekiyor çünkü.
Hayret bir şey ya.
Şu Atatürk'ü birazcık örnek alın. Kaç sene önce demiş ki milleti biz alıyoruz.
Ne örnek alacağım? Örnek siz alacaksınız Atatürk'ü. Tamam.
Milleti bak.
Atatürk'ü arkanıza alıp ondan sonra yapmadığınız kalmıyor memlekette. Evet.
Bir dakika dinler.
Bir saniye, hanımefendi bir konuşsun. Dinleyelim.
Konuşacak ya. Sansasyon.
Vatanı paylaşmaya geldiği zaman birbirine düşecekler diye bir lafı vardır. Belki bilmezsiniz. Açın telefonu bakın. Bunu Atatürk'ün bir lafı vardır.
Neye bakacağız telefonu?
Konu
Atatürk'ü bir kere kabul etmiyor CHP.
niye etmesin?
Etmiyor.
Abi sana bir şey söyleyeyim mi?
Ben
Atatürk'ü öldüren kim?
bağırma.
Atatürk'ü öldüren kim? Siz daha bunu bilmiyorsunuz. Bunu bilmiyorsunuz.
Ben
Bak Z kuşağı diyorlar size.
Abi sana bir şey söyleyeyim mi?
CHP'yi savunmuyorum.
Yazıklar olsun.
Yok.
Eğer ülkeye bir fayda
Buradaki
Bakın.
getirirseniz.
Ben parti savunmuyorum.
Anladım da Atatürk'ten bahsediyorsunuz. Atatürk'ü öldürdüler.
Siz geçinebiliyor musunuz?
Öldürdüler. Efendim?
Direkt geçimden bahsediyor.
Geçinme olayından
Siz geçinebiliyor musunuz?
bir ekmek soğan yiyecek
bahsetmiyorum.
Ne?
geçiniyorum diyecek.
Geçinme olayından bahsetmiyorum.
Abi sana bir şey söyleyeyim mi abi?
Hanımefendi geçinmeden bahsetti. Siz direkt telefondan bahsettiniz.
Ha geçinmeden bahsettiyse. Peki soruyorum size. Şu anda gıda maddelerine, şuna buna, benzine, elektriğe zam geldi. Bir dakika geldi.
Sana bir sözüm var. Sana bir sözüm var. Atatürk mü ekmeği 3 lira yapıyor?
Efendim?
Atatürk mü geldi ekmeği 3 liraya çıkarttı?
Nasıl yani Atatürk'ü?
E sen diyorsun ya Atatürk mü geldi ekmeği 3 liraya çıkarttı?
Ben Atatürk'ü savunan benim, siz söylüyorsunuz.
Tamam savunuyorum. Atatürk şu anda ekmeği 3 lira etmiyor. Şu anda
Şu anda Atatürk Varsa zaten CHP temeldensin bir kere.
Bizi ezen devlet 3 lira yapıyor. Bu gençlerin hakkını, bu gençlerin kanını emek.
Ben ne alakası var onun şimdi Atatürk'le senin düşünüyorsun.
Bir şey söyleyeyim mi bak?
Konuş kardeşim sen.
Şunu söyleyeyim. Buradaki amcalar gençliğini yaşayamamış. Onların zamanında böyle telefonlar yoktu. O kadar böyle tuhaflar ki yaşayamadıkları gençliklerini şimdiki gençliklerinden çıkarıyorlar. Bu ülkeyi siz ve sizin gibiler bu hale getirdi. Bak sınava çalışıyorum. Bir gecede baraj puanı kalktı. Bana günah değil mi? Bize günah değil mi? Burada Recep Tayyip Erdoğan diyen gençler de ne okul okuyacaktır emin ol ne de bir şey, anca belki AK Parti'ye üyedir, ona buna üyedir, öyle kazanıyorlar. Çok üzülüyorum. Sizin gibi düşünen amcalara çok üzülüyorum.
Niye kızım?
Sizin gibi bak, hayır, yaşınız büyük,
Bana üzülme kızım, sen kendine üzül.
Evet, biz gençlere üzülüyoruz zaten, evet.
yaşın.
Size bir şey olmuyor, olmuyor.
Sizin gibiler yüzünden.
Bak benim kızımdır.
Sizin gibiler yüzünden.
Benim kızım.
Abi sana bir şey söyleyeyim mi bak?
Size onlara size hiç üzülmüyoruz biz, biliyor musun?
Ülkenin gündemi.
Ben kızıma üzülüyorum, evet. Gençlerin geleceği bitti, bitti, bitti.
Bir şey söyleyeyim.
Tamam. Gençlerin geleceği bitti. Yok.
Elimizdeki
Sen sus amca, ben kimseyle konuşmuyorum.
bir dakika. Elimizdeki bir dakika.
Tabii tabii, değil mi? Hastanelerde Suriyeliler dolu. Suriyeliler geç geç.
Bak abi,
Hastanelerde Suriyeliler dolu.
elimizdeki telefona laf ediyorlar. Siz o telefonlarda neler neler izliyorsunuz. Şurada neler neler camiden çıkıyorsunuz. Camiden çıkıyorsunuz.
Adam böyle yan bakıyor.
Abi insanların bileklerine, ayaklarına bakıyorsunuz. Siz diyorsunuz ya biz Müslümanız.
Müslümanlıkla ne alakası varmış ya?
Herkes diyor. Hayır.
Sen hani bayrağın elindeki telefon nasıl oldu söylesin onu.
Müslümansanız doğru, Müslümansan doğru konuşacaksın.
İnsan olmadıktan sonra devletin değerlerini bilmedikten sonra devlete saygılı olmadıktan
Hak yemeyeceksin. Hak yemeyeceksin. Ben abi devlet abi bir dakika, bir dakika.
Sen bir kere yurt dışına çıktın mı? Alışmışsın burada yaşamaya.
Bir dakika, devlet farklı, hükümet farklı. Ben devletimi seviyorum.
Müslümanlıkla ne alakası var şimdi Müslümanlığı sokuyorsun araya?
Ben devletimi seviyorum, hükümeti sevmiyorum. Yo hayır, buna hak yiyorsunuz.
Ben seni kimse zorla Müslüman yapıyor mu?
Yo, hak yiyorsunuz, hak yiyorsunuz.
O zaman niye Müslümanlıkla
Sonra diyorsunuz ya biz Müslümanız.
Hayır canım. Hayır.
Müslümanlıktan ne istiyorsun sen?
Müslümanlıktan bir şey demedim abi, ben de Müslümanım.
Yani ne istiyorsun sen?
Ben de Müslümanım.
E daha ne?
Kimse Müslümandan bir şey istemiyor.
Niçin?
Hani o kadar hak yiyorsunuz ya.
Hani konuşuyor, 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 konuşuyor ya.
Hak yiyorsunuz ya, sonra ben Müslümanım diyorsunuz. Ona diyorum.
Müslümanlığa şey diyor, baltalıyor. Onu görmüyor musunuz?
Ne diyor mesela?
Ya görmüyor musunuz?
Ben CHP'yi de savunmuyorum. CHP'nin de bana bir yararı yok, AK Parti'nin de. Kim gelirse kendisi yiyecek abi, ben değil.
Bir saniye. Bir saniye dinler misin? Şu bayana
Anladın mı?
%99 Müslüman.
2000 bak 2023'te başkan seçildi seçildi.
He. He.
Seçilmedi.
Ne olacak?
Ne olacak?
He.
Ha ne olur görürsün işte, Suriye'den beter olursun.
Ne olacak? Olan geliyorsun eroinci zinde.
Olan diye konuşma bir kere. Olan
Eroinciler nerede eroinciler?
bak olan diye
Eroinciler nerede eroinci?
konuşma.
Zindaştı nerede zindaştı?
Ne?
Zindaştı nerede?
Ya sen ne diyorsun ya?
Nerede zindaştı?
Sen ne diyorsun sen?
Nerede kokoinciler?
Senin hayatından haberin yok.
He, o kadar fazla ileri gerek. Nerede zindaştı? Nerede zindaştı?
Nerede? Nerede? Fazla tantana yapma. Terbiye. Nerede ulan? Nerede?
Hanımefendiye ben soruyorum. Sadece hanımefendiye
Konuşsun. Nerede zindaştı?